Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir ortaçağ kenti olan Beçin Ören Yeri'nden bahsedeceğim. Bir önceki videoda anlatmış olduğum Beçin Kalesi'nin biraz daha ilerisinde yer alan Beçin Ören Yeri'ni gelin hep birlikte görelim. İyi seyirler. Beçin Ören Yeri günümüzde Türkiye'nin Ege bölgesinde Muğla'nın Milas ilçesi sınırları içerisindedir. Milas'ın beş kilometre güneyinde Beçin Kalesi'nin olduğu bölgededir. Anadolu Selçuklu Devleti çöktükten ve dağıldıktan sonra Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinden birinin adı Menteşeoğulları Beyliği'ydi. Günümüzde Beçin Ören Yeri olarak adlandırılan ve bir zamanlar Beçin şehri olarak bilinen yer ise Menteşeoğulları Beyliği'nin başkentiydi. Kent Menteşeoğulları Beyliği tarafından kurulmuştu. Bir ortaçağ şehriydi. Beçin kısacası Türk kültür ve tarihi açısından önemli bir yere sahiptir. Kentteki kalıntılar genellikle on dört ve on beşinci yüzyıla ait yapıların kalıntılarıdır. Bu kalıntılar bizlere o dönemin mimarisi hakkında değerli bilgiler verir. Günümüzde Beçin Ören Yeri'ne gittiğinizde kocaman bir alan ile karşı karşıya kalırsınız. Yapıların arasında bayağı bir mesafe vardır. Her yeri gezmek isteseniz en azından üç saatinizi alır ve kilometrelerce yol yürümeniz gerekir. Beçin Ören Yeri'ndeki kalıntıların bazıları Mültezim Evi ve Sofahane, Kızılhan, Kubbeli Çeşme, Hanika, Ahmet Gazi Medresesi, Ahmet Gazi Çeşmesi, Seymenlik Zaviyesi, Yerli Cami ve havuzdur. Ahmet Gazi Medresesi'nin içerisinde Milas Taş Eserler Müzesi vardır. Müzede çeşitli eserler sergilenmektedir. Beçin Ören Yeri'nin en uzak mesafesinde içi günümüzde bile su dolu olan tarihi bir havuz vardır. Havuzun kenarında çeşitli şekiller bulunmaktadır. İlgilenenler için görmeye değer bir havuzdur. Fakat bu havuzu görebilmek için ören yerinde kilometrelerce yol yürümek gerekir.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.